Evet, vurucu üç ve vurucu bir olarak yani ben Ateş ve Su adlı efsanevi oyunu
Yani sen. beş yıldır oynuyoruz.
ilk defa deneyeceğiz.
Ne anlatıyorsun ya?
Sen ne anlatıyorsun ya? Ben hayatımda böyle bir oyun oynamadım.
beş yıldır oynamıyor muyduk ya biz bu oyunu?
beş.
Ateş ben olmak istiyordum.
Ben beş yaşında bile değilim.
<laughs>
Çok yavaş hareket ediyorum, niye?
Bilmiyorum. Aa, ay modu.
Oynasana be, ay modu ne? Ateş benim, anlıyor musun?
Ya zıplamıyor, zıplamıyor. Bir dakika, nasıl zıplamıyor bu? Niye zıplamıyor?
Ya zıplamayı mı bilmiyorsun? Ateş ve su nasıl oynanır? Yukarı tuşuna basarak, evet.
He. Unutmuşum ya oynamaya oynamaya. En son iki yıl önce oynamıştık.
Ve sen susun, yani ateşe girmemen lazım.
Biliyoruz herhalde.
Bildiğini bilmiyorum.
Altı buçuk yıl önce öğrenmedik. Beş buçuk yıl önce öğrenmedik mi biz bu oyunu?
Ya ben üç yaşındayım, ne beş buçuk.
<laughs> Ya, arkadaşlar hepsi yalan. Bütün YouTuber'lar böyle diyor. Gıcık oluyorum.
Neyse ki YouTuber tanıdığımız yok.
Evet.
Kapıyı tut ya, her şeyi ben mi yapayım? Allah Allah. Su, akıllı ol aslanım. Hadi sana su, seni mi bekleyeceğiz?
Zaten akıllıyım.
Kıllı mısın?
Zaten akıllıyım.
Kıllı mısın?
Zaten akıllıyım.
Kıllı mısın?
Akıllıyım.
Çekilsene butondan, seni mi bekleyeceğiz ya? Su. Bu su beni bitirecek ya.
Konuşturuyorsun beni.
Bu su beni bitirecek.
Konuşturuyorsun beni, unuttum.
Sebebim olacak Safiye. Bekle, üstüne basayım ha.
Gülbik.
İt it. Bu ateş ve su yalnız niye yavaş? Benim bildiğim ateş ve su daha hızlı.
Oyun bu ay modu açılmış.
Ay modu ne ya?
Bilmiyorum, salladım.
Ya bu çocuk bir sallamaları benim. Abi ben kendimi su sanıyorum ya. Ben ne diyorum?
<laughs>
Bu adam altta ne yapıyor ben yukarıdan üstten ilerlerken?
Gitmeyeceğim evime, gitmeyeceğim.
Bitiş kapılarını açmak için önlerinde dur.
Biliyoruz herhalde oyun, biz bunları beş yıl önce öğrendik.
Ya benim haberim yok.
Ya uyduruyor.
Ateş ve Su adlı oyun böyle bir oyunmuş demek ki. Burada Ateş ve Su adlı karakterlerimiz var.
Ya biz bunu beş yıl önce oyna oynarken bile yeni öğreniyormuş gibi davranmıyordum.
Ya ben ilk defa oynuyorum belki. Ne bileyim sen kimle oynadın.
<laughs> Biz beş yıl önce bunu üç buçuk yıl oynadık, sonra bıraktık. Ya ben kendimi ateş zannediyorum.
Kimle oynuyor acaba? Evet, şimdi ateş olan arkadaş ateşten geçebiliyor. Su olan arkadaş da sudan geçebiliyor.
Ya gıcık oluyorum ya.
Neye?
Bilmiyormuş gibi davranmaya.
Kim bilmiyor?
Sen.
Ben biliyorum.
Dereceli de öyle yapmıştı.
Ne anlatıyorsun ya?
İstanbul, İstanbul.
Ya tutsana kapıyı, oh, tutsana kapıyı ya. Kafa atacağım şimdi şu kapıya.
Stumble Guys dereceli de böyle yapmıştın. Hatırlıyoruz. Herkes hatırlıyor.
Ben hatırlamıyorum. Ya tutsana kapıyı ya, tut ya. Gel oraya gelir miyim ha, bak oraya gelirsin.
Ya
Ya oğlum kapıda kal demek.
kapı yavaş kapanıyor bu arada. Geçme ihtimalim vardı. <laughs> Kurtuldum.
<laughs> Na, nasıl kurtuldun?
<laughs> Oyun bozulmuş galiba ya. Bir ay moduna girmiş kendiliğinden, kapının altında kalınca zıplayınca kurtuluyorsun.
Ya ay modu diye bir şey yok, sen uyduruyorsun.
Ya belki var, nereden biliyorsun?
<laughs> Ya öldü ya. Ya Allah Allah.
Ya burada ölünce yeniden başlıyorduk ya. Roblox'la karıştırmışım.
Öyle bir oyun yok, unut onu.
Ya ne anlatıyorsun?
Roblox diye bir şey yok artık, yok.
Yo var.
Yok.
Açılacak.
Açılmayacak.
Açılacak.
Kim dedi açılacak?
Çok yüksek ihtimal.
Kimin yüksek ihtimali?
doksan yedi ihtimal.
doksan yedi ne? iki yüzde yüzde doksan yedi mi?
Ne anlatıyorsun ya?
iki yüzde yüzde doksan yedi ne yani, diyorum.
Ya tut kapıyı. Ya sus.
Ya hadi sene ne bekliyorsun? Bakıyorsun kameraya, yürüsene.
İt, itiraf etti, hep sen oluyorsun dedi.
Hayır, bir tane ruh içime girdi söyletti, ben söylemedim onu.
Beş yıldır oynuyorduk. Ya.
<laughs>
Ben bundan karşıya atlarım.
Evet arkadaşlar, Ateş ve Su diye bir oyun buldum. Çok ilginç bir oyun. Kimsenin bilmediği bir oyun.
Hmm.
Ya tutsana ya.
Ya ya unutmuşum oyunu oynamayı oynamaya.
Ya ilk defa oynuyorum deseydin en azından bir yerden kurtarırdın ama.
Dur. Ya, ya unutmuşum oynamayı oynamaya kardeşim. Yani ben bunu diğer oyunlar gibi bir kere basınca komple açılacak zannediyorum.
Birim birim birim. Birim birim birim.
Ne yapayım?
Saman ye.
<laughs>
Ya süre senin yüzünden, senden ötürü
Ya gene süreyi yapam. Senin yüzünden. Senin kapıları kapatıyorsun, senin yüzünden kaybettik.
süreyi yapamamışız.
Ya bu sefer ben ateş olacağım.
Yani ya bu sefer ya ateş benim ruhuma eşledi artık.
Ya canım oyun bozuldu. Ya bana ne, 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 bana ne.
üç bölüm oynayalım bence kafi.
Hayır.
Ne demek hayır?
Ben neredeyim, ben neredeyim?
Sü- süre var, süre, koş. Ne bekliyorsun?
Ya karakterler çok yavaş ama ya.
Bak çuk çuk arkada çuk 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 hızlı hızlı müzik var. Hemen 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 hadi koş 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 koş. Yarış bu, yarış bölümü, ben kazanacağım. Ben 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 birim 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 ben ben birim.
Ya.
Ezik su ezik su ezik su.
Ya karakter çok yavaş.
Benimki de yavaş.
Hmm, çok kötü oyun ya. Bozmuşlar oyunu.
Bu sular niye bu kadar ezik? Acaba markan ne senin?
Hmm.
Hangi su markasısın sevgili su? Çıkamıyorum ya.
Çıkamıyorum be. Hadi sene. Çıktım.
Ben niye çıkamıyorum?
Ezik ateş, ezik ateş.
Eziyim galiba.
Elmasımı alacağım.
Ya niye çıkamıyorum? Bozmuşlar oyunu.
Ne oldu? Bana ezik diye dalga geçiyordun, kendin gördün.
E çıkmıyor.
Ben burada bekliyorum seni orada. Ah gözüm kırıldı. Ay gözümün içine giriyor, çok kötü.
Hadi be kardeşim, çıkar mısın artık? Çıkmıyor ya.
Ya dibine gir, oradan zıpla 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 çıkıyor en sonunda.
Nasıl çıkıyor ya, olamaz. Zıpla zıpla zıpla.
Ya senin kafan geliyor, sen tam zıplayamıyorsun oraya.
Benim ayaklarım küçük.
<laughs> Heh.
Hadi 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 hadi. Ya bozuk abi, geçer misin bölümü?
<laughs> Ne oldu, bana ezik diyordun.
Teknik bir aksaklık yaşıyoruz arkadaşlar. Şu anda penguenler hakkında bir belgesel vereceğiz.
Arkadaşlar şu anda
Penguenler sanıldığının aksine bütün kutup bölgelerinde yaşamaz. Sadece Güney Kutup bölgesinde yaşar.
koluma bir şeyler oluyor.
Kuzey Kutup bölgesinde yaşayan hayvanlara kutup ayısı denir.
Kolum kırılıyor. Kolum ağrıyor.
Güney Kutup bölgesinde yaşayan bu sevimli dostlarımıza penguen denir.
Güney Kutup mu?
Penguenlerin çeşitli türleri bulunmaktadır. Kral penguenler bunlardan biridir. Penguenlerin eee, çoğalma döneminde yumurtalarını bacaklarının altında tutarak ısısını yüksek tutmaya çalışan hayvanlar. Baba penguenin avladığı balıklarla beslenirler. Ya hadi sen oğlum, ben bilgim bitti ya.
Ya daha demin çıkıyordum ben.
Bilgim kalmadı. Bu kadar penguenler hakkında bu kadar şey biliyorum
<laughs> Oyun senin karakteri bozuk galiba.
ben. He, sağ ol.
Hmm.
Teşekkürler penguenler.
Önce ben geldim. Ha. Ya da dur, kapıyı kapatacağım.
Elmasımı da alayım da havamız olsun.
Hmm. Ya süre, süreden kaybettik. Uy.
iki dakika kırk saniye ne ya? kırk saniye sürdü.
kırk bir, kırk iki. Dön.
Ee, bu oyunda böyle bir oyundu arkadaşlar.
Gene turuncu. Hayır arkadaşlar bir <laughs>
Bu oyunu böyle abidik gubidik yavaş bir oyun yapmışlar.
yüzde seksen sekiz mi be? Evet, bozulmuş uzun zaman.
Eskiden böyle değil. Bu, tevkif ediyorum yani.
Evet. İtiraf etti.